Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir eğitim videosu çekmek istiyorum. Biliyorsunuz bu ara kanalda e, hep ürün videoları çekiyorum. Daha çok ürünler yapıp satıyorum ve bana gelen yazılım isteklerini yapıyorum. Ondan dolayı pek eğitim videolarına vakit kalmadı. Kusura bakmayın ama e, vakit buldukça sizlere böyle güzel eğitim videoları çekmek istiyorum. E, bu videonun da konusu şu aslında arkadaşlar. Bana çokça gelen bir soru bu. E, hocam bizim Excel donuyor. E, Excel'de işlem yapamıyoruz. İşte data sayımız arttığında yüz bin satır, iki yüz bin satır olduğunda Excel'de işlem yaptığımızda dakikalar sürüyor. Sürekli bekliyoruz gibi şikayetler gelmeye başladı. E, işte sorular geliyor. Hocam yapamıyoruz, edemiyoruz. Şikayet demeyeyim de hani sorular diyeyim. Sorular gelmeye başladı. E, ben de hani bu sorunlara elimden geldiğince çözüm bulmaya e, çalışacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir e, data seti hazırladım ben size. Bu tamamen rastgele hazırlanmış bir data seti. Sol tarafta yüz elli bin satır var. Daha çok yapmak istedim de Excel kaldırmıyor. Zaten biliyorsunuz Excel düzgün kullanılmadığı zaman arkadaşlar, şunu da yukarı kaldıralım. E, iyi bir veri tabanı değil zaten. Hatta şunu da şöyle yapalım da. Mesela burada da bir sıkıntı. Şöyle alt E G, ups. F beş diyelim. Boş hücreleri bulup silmek istiyorum. Çünkü arada boş hücreler kalmış. Boşlukları bul. Buldu. Sil dedim. Silecek arkadaşlar. Evet. Yani ben yaklaşık yüz elli bin satırın içerisine otuz bin satırlık bir arama yapmak istiyorum. Data ile uğraşan arkadaşlar, hatta sürekli işlem yapan arkadaşlar bu büyüklüklere ulaşıyorlar belli bir müddetten sonra. Hani veri tabanından veri çekiyorlar, Excel'de işlemek istiyorlar ama diyorlar ki Excel bunun için doğru yer değil. Hatta çoğu zaman bana diyorlar ki bizim Excel yavaşladı, bunu veri tabanına mı alsak? Hiç gerek yok arkadaşlar. Excel'i düzgün kullanırsanız veri tabanı falan hikaye yani. Çok büyük verilerle uğraşmıyorsanız hikaye. Tabii çok büyük verilerle uğraşıyorsanız e, o ayrı bir konu. E, şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Ben ilk önce bu dosyayı bir şey olarak kaydedeyim de size bir şey göstermek istiyorum. Excel çalışma kitabı olarak kaydettim. Masa üstüne. İçinde kod varmış. Neyse kod da gitsin. Çok önemli değil. Hatta şu benim uzman Excel'de kaldırayım. Onu sonra açıklayacağım. Şimdi kapattık bunu. Dosyamıza baktık. Dosyamızın büyüklüğü üç nokta kırk iki megabayt. üç buçuk megabayt diyelim. Basıyoruz. Bakın açılması uzun sürüyor biraz. Şimdi bunun için birinci opsiyonumuz Şurada hani uzman Excel'i eklediğimde benim buraya geldiğimde dosya işlemlerini dosya dönüştürücü dediğim zaman dönüştürüyor. Arkadaşlar kapatıyorum. Bakın X L S B formatına çevirdi ve öncekini sildi. üç buçuklardan iki nokta on ikiye indirdi. Yani yaklaşık yüzde kırk falan küçülttü dosyayı. Bu çok daha büyüdüğünde, çok daha büyük data ile uğraştığınızda çok daha dramatik düşüşler yapıyor. yüz megabayttan on üç megabayta falan düşüyor. Bunu hani, e, zaten ben Udemy kursuna falan da veriyorum. Hani, e, yani Udemy kursuna alabiliyorsunuz, açık galiba orada. E, ya da gelip buradan farklı kaydet deyip şuradan Excel ikili çalışma kitabı olarak da kaydederseniz düşürür. Ama, e, şu daha çok düşürüyor. Nerede o? Dosya dönüştürücü, çünkü kütüphaneleri falan da temizliyor bu. Şimdi bu birinci opsiyon. Bunu yaptığımız zaman bakın ne kadar az evvel biraz yavaş açılıyordu ya, bakın şimdi ekrana. Hiç bakın yüzdesi falan yazmıyor. O yüzde dediği şu eklentinin yüzdesi. Onu kaldırayım hatta. Hani Excel'deyken, normal Excel'ken yüzde elli bir yetmiş falan demişti ya. Bakın direkt yüz açılıyor. Bu çok daha büyük dosyalarda çok çok daha hızlı çalışacak. Onun için her zaman e, ya uzman Excel'iniz varsa dosya dönüştürücüyü açın ya da e, X L S B ikili çalışma formatına çevirin arkadaşlar. Şimdi bu birinci yöntemimiz. İkinci yöntemimiz ne? Hadi gelin bunu da biz biraz değerleri arayalım. Yani sonuç değerlerimizi arayalım. Bunu nasıl yapıyorduk? Düşeyara formülümüzü yapıyoruz. Bizim zaten en çok kullandığımız formül bu, değil mi? Excel'in de en açık ara if'ten sonra herhalde en çok kullanılan budur. İkinci bölüm yanlış eşleşmeyle hadi arayalım arkadaşlar. Buldu. Şimdi geldim buraya. Yapıştır dediğim an bakın şu sağ alt köşeye. Eziyete bakın. Bunu böyle bekleyeceğiz. Bu beklenilir mi? Mecbur bekleyeceğiz artık zaten. Şimdi hemen şurayı kapatayım. Hesaplama seçeneklerini manuele çevirirsem bakın daha yukarıları hesaplamamış bile. Böyle yarıda bırakırsanız da hata verir. Yarıda bırakmayın ama hani ben bu videoda olsun diye dedim. Ve bunu her ufacık bir satır değiştirdiğinizde her seferinde bu uzun hesaplama işlemlerini yapacak. Şimdi bu büyük eziyet. Bundan kurtulmak lazım. Benim size önereceğim ilk şey dictionary kullanmanız. Hani e, geliştirici sekmesinden yine geliyoruz. Uzman Excel'imizi aktif ediyoruz. İçinde turbo arayıcımız var. Diyor ki bize aradığınız hücreler ne? Bu. Nerede aramak istiyorsunuz? Burada aramak istiyorum. Kaçıncı kolonu istiyorsunuz? Değerler ikinci kolonda tıklıyorum. beş saniye sonra, buna tabii benim seçme değerlerim de dahil. beş saniye sonra bütün değerleri getiriyor.
Şimdi arkadaşlar bu en hızlı olanı dictionary. Bunun içindeki zaten bunun kodları da açık. Hani dictionary'yi şöyle göstereyim size. Şu kod sayesinde yapıyor. Aynı zamanda geri de alabiliyorsunuz. Bunun öyle bir güzelliği var arkadaşlar. Şurada arama geri alma dediğinizde geri de alabiliyorsunuz. Hani yaş, yanlış bir işlem yaptınız diyelim. Geri alıyorsunuz. Şimdi dictionary haricinde hocam başka nasıl bir yöntem yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar düşey ara dediğimizde mesela şunu bul. Burada bul. iki ve tam eşleşme diyoruz değil mi? Bir de dikkatinizi çekti mi? Şöyle bir şey var. Bunu git burada ikinci kolonda ara ve doğru diye bir bölüm var. Hiç seçtiniz mi bunu? Hadi seçelim bakalım. Şimdi doğru seçtiğimizde aynı sonucu vermedi. Neden? Arkadaşlar bu doğru binary search demektir. Öbürü linear search. Yani linear dediğimiz teker teker hepsini arar ve bulduğunu yanına yazar. Mesela ben şurayı şöyle bir şey yazayım. Bakın şurası yok verecek. Mesela bunu satır diyelim. Hani size göstermek için yapıyorum. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Bakın bu yok dedi, bu buldu. Şimdi bu doğru kısmı biraz sakıncalı. Onu öncesinde bir söyleyeyim. Şöyle geri alayım. Bakın yanlış cevap veriyor. Ama bunu düzgün kullanırsanız öyle bir nimettir ki bu. Şimdi onu göstereceğim. Arkadaşlar şu çok yavaştı ya. Şimdi doğru kısmını kullanmak için binary search'ü öğrenmemiz lazım. Binary search dediğimiz bu VLOOKUP'ın e, şey kısmıdır. Doğru kısmıdır. Binary search ne yapar biliyor musunuz? Bu veriyi alır. Gelir bakar arayacağı kısma yüz elli bin satır. yüz elli bin satırın direkt ortasına gider. A yetmiş beş bine gider. Bakar. Bu arada onu alsaydık keşke. Şunu alır. yetmiş beş bine gider. Bakar burada. Der ki şu değer şundan küçük mü? Küçük. Değil mi? on bir bin bu on altı bin. O zaman şuradan sonrasını tamamen elimine eder. Yani bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Hani öbürü tek tek arama yapıyor ya. Bakın doğru araması daha birinci adımda yetmiş beş bin satırı otomatik eledi.
Tamam. Şimdi o zaman yeni arama alanımı belirler. bir ile yetmiş beş bin arası. bir ile yetmiş beş binin ortası nedir arkadaşlar? A otuz yedi bin beş yüz. Gidelim A otuz yedi bin beş yüze. Gene şu değerimizi alalım. Çok pardon. F beş A otuz yedi bin beş yüz diyelim. Gelir bunun yanına yapıştırır. Bakar. Büyük mü bundan? Bu yüz on dört binmiş. Bu kırk altı binmiş. Hala büyük. O zaman şuradan öncesini tamamen eler. Der ki otuz yedi bin ile otuz yedi bin beş yüz ile yetmiş beş bin arasına bakalım. Böyle yaralaya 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 bu, bulmaya çalışır. Peki bulamazsa ne olur? Bulamazsa ne yapar biliyor musunuz arkadaşlar? İlk en yakın eşleşmeyi getirir. Hadi bakalım. Düşey ara bunu burada ikinci kolonda doğru eşleşmeyle bulalım. Şuraya yapıştıralım bunu. Şimdi bunu gelip şurada arıyoruz. Bakın burada buldu. Neden burada buldu biliyor musunuz? Küçülte, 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 küçülte. Hani yaralaya yaralaya en son şu satıra gelmiş. Bulamasa bile bir sonuç vermiş. Şimdi bundan kurtulmamız lazım. Bulamadıysa bulamadı demesi lazım. Çünkü bu önemli veriler olabilir. Yani böyle hatalar yapamayız. Binary search böyle arama yaptığı için yaralaya yaralaya arama yapılan datanın, yani veri setinin, arkadaşlar burası çok önemli. Bakın bunu unutursanız hata yaparsınız. Arama yapılan kolonunda gelip küçükten büyüğe sıralama yapmanız lazım. Bakın sıralamayı yaptım değil mi? Şimdi ben bir düşey arayı lineer arama yapıyorum. Yani kesin arama. Değerini görün istiyorum. Değerini gördük. Bir de şimdi doğruyla şey araması yapmak istiyorum. Binary search yapmak istiyorum. iki doğru. Hop bakın sıralı olduğu zaman doğru değeri getirdi. Peki hocam ya buradaki değer yoksa şöyleyse. Şöyle uzun bir şey yazalım. Bakın bu yok dedi, bu gene getirdi. E, gene hata var. Bunun önüne nasıl geçeceğiz? Bunun önüne arkadaşlar şöyle geçiyoruz. E, iki tane iç içe VLOOKUP kullanıyoruz. Diyoruz ki ilk önce bir düşey ara yapalım. Düşey ara. Hatta şunu da şöyle satır diyelim. Az evvelki yanlış bıraktığımız değer var ya, o kalsın. Düşey ara diyelim. Tekrardan yazalım. Bunu git şurada arama yapılacak sütunda ya da bunu ben şöyle seçeyim. yüz elli bine kadar. Bir doğru eşleşmeyle bak.
Şimdi eğer bu aradığı değer kendine eşitse, öyle değil mi arkadaşlar? Çünkü şu değeri gelip kendi içinde arıyor. O zaman bulursa eşit olması lazım. Eğer bu değer buna eşit mi diye bakacağız. Yanlış diyor. Demek ki böyle bir değer yokmuş. Şunu da getireyim. Duplike olacak ama böyle yaparsam bakın buldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle yapınca bulamadı. O zaman if, if değil ya, yine İngilizce gitti. Eğer dedim şu yaptığım değer doğruysa o zaman ben düşey aramı hızlıca kullanabilirim. Düşey ara dedim. Şunu git artık tüm tabloda arıyorum. Doğru şekilde ara. Yanlışsa da ne diyeyim yanlış arkadaşlar? Not available. Hataydı galiba. Hata tipi. Ee, burada hangisi? Değer diyeceğiz herhalde. Bu İngilizcesini biliyorum da Türkçesini bilmediğim için. Değer tipi üçmüş bu arada. Ya bulamadıysa bulunamadı diyeyim ya. Hani Türkçesini bilmiyorum pek. Bulunamadı. Bakın bulunamadı. Peki bunu bulacak mı? Bulacak. Şimdi arkadaşlar bakın size çok güzel bir şey göstereceğim. Az evvel çok uzun süren işlem var ya. Şimdi iyi bakın. Hesapladı. Saniyenin belki yüzde birinde. Bakın şuraya ikisinin hızını ölçmek için göstereceğim size. Şunu silelim. Şuraya da normal düşey ara yapalım. Bunu git. Burada ara. Bakın sağ alt köşeye bakın. bir, iki, üç. Oo, bunu beklersek yandık. Maalesef düşey arayı böyle kullananlar bekliyor. Bu Microsoft'un yeni XLOOKUP için de böyle bu arada. Ama biz eğer şunu kullanırsak bakın aynı düşey aranın doğru versiyonu. Tabii bir dakika, çok pardon. Şuradan hesaplama seçeneğini otomatik yapalım. Hani durdurmak için manuel almıştık ya. Bakın şimdi. Düşey aranın doğru versiyonu. Bitti. Bu kadar. Saniyesinde. Demek ki neymiş arkadaşlar? Birinci opsiyonumuz. Ne yapıyoruz? Dosyayı X L S B formatına çeviriyoruz. Şuradan gelip. Bu hızlandırıyor bizim için. Ya da Excel ikili çalışma kitabına çeviriyoruz. Bu birinci adımımız. İkinci adımımız, kullanabiliyorsak, uzman Excel varsa dictionary ile ya da internetten kod bulabilirsiniz. Kendiniz yazabilirsiniz. Bir dictionary ile E, V B A üzerinden arama yapıyoruz. Üçüncüsü, iç içe düşey ara kullanıyoruz ve doğru versiyonunu, binary search versiyonunu kullanıyoruz. Ama unutmuyoruz ki F bire basmışım pardon. Ama unutmuyoruz ki arama yaptığımız data küçükten büyüğe sıralı olması lazım. Yoksa burası hata verir. Bu şekilde kullanıyoruz binary search'ü ve yani belki de ben bana gelen şeylerde görüyorum. Hocam bir işlem yapıyoruz, dört dakika beş dakika bekliyor. Her seferinde donuyor, kasıyor bilgisayar. Bu tarz şeylerin önüne geçmek için de bu düşey aranın nimet olan binary search versiyonunu kullanıyoruz arkadaşlar. Şu formülle şuraya gelelim. Aranılan hücremiz bu. Arama yaptığımız yerimiz bu. İkinciyi getir. Bu dictionary ile bakın aynı şeyleri getirdi. Formülle, dictionary ile bir de dosyanın formatını gelip buradan ikili çalışma kitabı formatına getiriyoruz arkadaşlar. Ee, bunları yaparsak gördüğünüz gibi Excel aslında bizim için bir veri tabanı. Veri tabanına geçmenize gerek yok. Yani yüz elli bin satırı saniyenin onda birinde hesaplıyor. E tamam, artık o saatten sonra veri tabanına geçip bir sürü veri aktarımıyla uğraşacaksınız falan falan, zor işler. Bu e, yöntemi kullanın. Hani bu güzel bir e, yöntem. Binary search. Zaten binary search, binary sort da öyle. En hızlı arama yöntemidir arkadaşlar. Sıralanmış datada binary search e, en hızlısıdır. E, bu versiyonu kullanmanızı tavsiye ediyorum kesinlikle. İyileştirmeleri göreceksiniz. E, bir sonraki dersimizde de görüşmek üzere arkadaşlar.